Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim. Biz bu sene beşinci sınıf arkadaşlara yeni müfredata uygun içerikler yaptık. Yetmedi hocam. Birinci dönem birinci yazılıyı yaptık. Yetmedi, şimdi birinci dönem ikinci yazılıyı yapıyoruz.
Evet, daha da yetmeyecek Murat. Biz daha çok şey yapacağız Murat birlikte.
Evet hocam.
Evet, ne yapıyoruz şu anda? beşinci sınıf arkadaşlarımıza yazılıları yaklaştığı için onlara bir yazılı hazırlık videosu hazırlayacağız biz de Murat.
Hocam bence hiç hız kesmeyelim, başlayalım.
Başlayalım Murat. Evet arkadaşlar, yazılı hazırlık videomuz başladı. Şimdi yazılı hazırlığa başlıkları böyle tane tane işleye işleye size sınavda hangi sorular sorulacaksa hepsini anlatacağım. Kulağınız bende olsun. İlk başlığımız sözcükte anlam. Sözcükte anlamı ne yapıyoruz arkadaşlar? Sözcükler arası anlam ilişkileri başlığı altında sizlere aktarıyorum. İlk başlığımız eş anlamlı, anlamdaş sözcükler. Arkadaşlar mantığını veriyorum. Akılda kalacak şekilde size en kısa cümlelerle, en kısa kelimelerle ifade ediyorum. Dikkatiniz bende olsun. Şimdi eş anlam nedir arkadaşlar? İki tane kelime var. Aynı şeyi söylüyorlar. Hiç farkı yok. Aynı şeyi söylüyorlar. Biz buna eş anlam diyoruz. Örnekler: kara, siyah, hasret, özlem, öğrenci, talebe, temiz, pak, sebep, neden, sonuç, netice, yıl, sene, gayret, çaba, eylem, fiil, okul, mektep, fayda, yarar, ikaz, uyarı. Bu sözcüklerin her biri aynı şeyi söylüyor arkadaşlar. Evet, bunu unutmuyoruz. Eş anlamlı sözcükler. Bakın dikkat ediniz, hatırlatma diye söyledim. Eş anlamlı sözcükler yabancı dillerden dilimize gelmiş ve Türkçe'de bir karşılık bulmuş. İki tane kelime olmuş artık bizde. Biz buna eş anlam diyoruz arkadaşlar. Evet, eş anlamı tamamladık. Diğer başlıkla devam edelim. Zıt anlamlı sözcükler, karşıt anlamlı sözcükler başlığıyla devam ediyorum arkadaşlar. Anlamca birbirinin tam tersi olan kelimelerdir. Bir bakıyorsunuz biri bu tarafı söylüyorsa biri bu tarafı söylüyor. Yani tam tersi anlamlar taşıyan sözcüklere biz zıt anlam diyoruz. Örnekler üzerinde görelim. Aşağı yukarı, ileri geri, siyah beyaz, dar geniş, büyük küçük, uzun kısa, kolay zor, ağır hafif, iyi kötü, inmek çıkmak, genç yaşlı, eski yeni sözcükleri anlamca birbirinin tam tersi sözcüklerdir arkadaşlar. Şimdi burada önemli bir hatırlatmam olacak. Ona da odaklanıyoruz. Ne dedik? Unutma dedik değil mi arkadaşlar? Unutmuyoruz. Ne diyoruz? Türkçe'de sözcüklerin eş ya da zıt anlamlıları kullanıldıkları cümleye göre değişkenlik gösterir. Örneğin ince bir çocuktu dediğim zaman kalın bir çocuktu diyebiliyor musunuz? Diyemiyorsunuz değil mi? Ne dememiz lazım? Şişman bir çocuktu demem lazım zıttını oluşturabilmem için. Bu ince kitabı okudum cümlesinde Bunun zıttına da kalın kitabı okudum diyebilmem gerekiyor. Şişman kitabı okudum diyemiyoruz, öyle değil mi? Demek ki sözcük kullanıldığı cümleye göre eş anlamlısı ya da zıt anlamlısı değişiklik gösterebiliyor arkadaşlar. Bakalım alttaki örneğe de bakın. İnce bir davranış gösterdi cümlesinde kalın bir davranış diyemeyeceğim. Ne diyeceğim? Kaba bir davranış kelimesini, ifadesini kullanacağım. Yani sözcüğün kullanıldığı yere göre eşi ya da zıttı değişiyor. Bu arada ne yaptık arkadaşlar? Dikkat dedik. Burası önemli, unutmayın. Ne diyorum? Bir sözcüğü olumsuz yapmak onu zıt yapmak değildir. Bakın bunu unutmayın. Olumsuz yapmak zıt yapmak değildir. Yani gitmekle gitmemek sözcüğü birbirine zıt değildir. Sadece olumsuzdur. Gitmekle gelmek birbirinin zıttır arkadaşlar. Yani o zaman şunu söylemem gerekiyor. Kelimenin değişmesi lazım. Ekle olmaz. Bambaşka iki tane kelime olması lazım. Gelmek, gitmek, aşağı, yukarı şeklinde. Kelimelerin değişmesi gerekiyor zıt anlamlı olabilmesi için. Eş sesli, sesteş sözcükler başlığıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Buradaki mantık şu. Bir tane kelime var. İki farklı şey söylüyor. Ama hiç alakaları bile yok bu iki tane kelimenin. Biz buna eş sesli sözcük diyeceğiz. Örneğin yüz sözcüğüne baktığımızda yüzü gülüyor dediğimizde yüz. yüz liram var deyince sayı olan yüzden bahsediyorum. Hiç anlamca bir ilişkileri var mı? Yok. E o zaman burada biz sesteşlik ilişkisi var diyeceğiz. Çay sözcüğüne bakalım. Çay çok güzel dediğimde bir içecek türü, öyle değil mi? Dağdan çay akıyor dediğimde dere anlamına gelen bir çaydan bahsediyorum. Anlamcı hiç ilişkileri yoktur arkadaşlar. Kaz sözcüğüne baktığım zaman kaz besliyoruz dediğimde kaz bir hayvan. Fide için çukur kaz dediğimde kazmak fiilinden bahsediyorum. Anlamca hiç bağlantıları yok. Sadece ve sadece harflere denk gelmiş arkadaşlar. Yazılı çalışmamıza öznel ve nesnel anlatım başlığıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Öznel ve nesnel nedir? Şimdi sizlere bunu özetleyerek söylüyorum. Öznel demek bana göre demek, benim fikrim demek, benim yorumum, benim bakış açım bana göredir. Seninle aynı olmak zorunda değil. Aynı şeyi düşünmüyor olabiliriz. Biz buna öznel diyoruz. Ama bir işin sana göre bana göresi yoksa biz buna da nesnel diyoruz. Örnek üzerinde görelim. Kitabın kapağında Anıtkabir resmi var dediğimde bu işin sana göresi bana göresi var mı? Yok. O zaman bu bir nesnel cümledir. Kitabın kapağı çok güzel olmuş cümlesine baktığımda bu senin fikrin farklı olabilir, benim fikrim farklı olabilir. Demek ki kişiden kişiye değişebilen bir durum var ortada. O zaman bu cümlede öznel bir anlatım olur.
Cümleler arasındaki anlam ilişkileri başlığı ile devam ediyoruz arkadaşlar. Üç tane başlıktan bahsedeceğim. Amaç sonuç, sebep sonuç ve koşul sonuç cümlelerinden bahsedeceğim. İlk başlığımız neymiş? Amaç sonuç cümlesi. Arkadaşlar bir cümlede iki şey söylüyor. İki şey söylendiğinde birinci kısım olmamış bir şey. Hedefim, amacım, gayem o benim. Daha yapmadım, olmadı daha. Biz buna amaç diyoruz arkadaşlar. Şimdi birinci kısımda amacın olduğunu gördüm ama sonrasında ne oluyor? Diğer yargı, diğer ifade ondan etkileniyor. Örnek üzerinde anlatacağım size. Arkadaşımı mutlu etmek için ona hediye aldım. Burada iki yargı var, iki şey var. Ne o? Bir mutlu etme, bir de hediye alma var. Şimdi baktığım zaman arkadaşımı mutlu etmek için diyor. Mutlu etmiş miyim? Bilmiyorum, daha olmadı. Benim hedefim bu, gayem bu, amacım bu. Daha olup olmadığını bilmiyorum. Sonra olacak bu. Evet, arkadaşımı mutlu etmek için ona hediye aldım. Bu da sonuç kısmı. Amaç sonuç ilişkisi dediğimiz olay, kavram tam olarak bu arkadaşlar. İkinci başlığımız neydi? Neden sonuç cümlesi. Şimdi onu aktarıyorum size arkadaşlar. Yine aynı iki şey var. Bir cümlede iki şey oluyor. Birinci şey olmuş, gerçekleşmiş. O oldu diye ikinci şey de etkilenmiş ondan. Biz buna sebep sonuç ya da neden sonuç diyoruz arkadaşlar. Örnek üzerinde aktarıyorum. Arkadaşım kendisine hediye aldığım için mutlu oldu. Şimdi bakalım iki yargı, iki durum, iki olay olmuş mu? Arkadaşıma ben hediye almışım. Doğru mudur? Doğrudur. O da mutlu olmuş bunun sonucunda. Bakın şimdi arkadaşıma hediye aldım mı ben? Bunu gerçekleştirdim mi? Gerçekleştirdim. Bunun ardından ne oldu? Mutlu oldu. Yani olmuş bir şey başka bir şeyi etkiledi. Biz buna da neden sonuç cümlesi diyoruz arkadaşlar. Koşul cümlesi ya da şart cümlesi başlığıyla devam ediyorum arkadaşlar. Koşul demek benim bir şartım var. Bir şeyin olması başka bir şeye bağlı bir şartla olacaktır. Biz buna koşul cümlesi diyoruz. Örnek üzerinde anlatıyorum. Arkadaşıma hediye alırsam mutlu olur. Bakın birincisi olursa sonrasındaki de olur. Yani hediye alma olursa bu şartla mutlu olurmuş. O zaman ne oluyor? Birincisi koşul oluyor, ikincisi de sonuç oluyor. Yani koşul sonuç cümlesi meydana geliyor. Arkadaşlar yazılı çalışmamız yeni ve çok özel bir başlıkla devam ediyor. Sınavda bu konudan size soru gelecek ya da ne diyecekler biliyor musunuz? Bir parça verecekler ya da siz bir yazı yazın diyecekler.
Oradaki yazım kurallarına dikkat edin, noktalama işaretlerini de dosdoğru yapın diyecekler. İşte ben de ne yapıyorum, size bu konuyu anlatıyorum. Evet arkadaşlar, büyük harfler nerelerde kullanılması gerekiyor size bunu aktarıyorum. Evet, ilk başlığımla başlıyorum. Ne diyor? Cümleler büyük harfle başlar. Örnek, çocuk sevgisi insan sevgisi için bir ihtiyaçtır cümlesine baktığımda bir cümle var ortada. Cümlenin ilk harfi nasıl başlamış? Büyük harfle başlamış. Bütün cümleler büyük harfle başlar arkadaşlar. Şimdi size çok özel bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bir cümle bitti. Onun sonuna nokta koymuşlar. Ya da cümle bittikten sonra onun sonuna iki nokta koymuşlar. Ya da bitti, üç nokta koymuşlar. Soru işareti ya da ünlem işareti koymuşlar. İşte bunlardan sonra da ne yapacaksınız? Büyük harfle başlayacaksınız. O zaman size şöyle aklınızda kalacak şekilde özetliyorum. Bir nokta, iki nokta, üç nokta, soru işareti, ünlem işareti. Beş şey saydım değil mi bak? Bir nokta, iki nokta, üç nokta, soru işareti, ünlem işareti. Bunlardan sonra büyük harfle başlayacağız. Büyük harflerin kullanıldığı yerlere devam ediyorum arkadaşlar. Cümlenin içerisinde başka bir cümle daha var. Ve ben bu cümleyi tırnak içine aldım. İşte o tırnağın içindeki yeni başlayan cümleyi de büyük harfle başlayacağım. Bunu da unutmuyoruz. Kişi adları ve soy adları da özel isimdir. Onlar da büyük harfle başlayacak arkadaşlar. Anlaşılıyor ki Mustafa Kemal Atatürk spora karşı büyük ilgi duyardı. Cümlesinde Mustafa Kemal Atatürk, Mustafa'nın M'si, Kemal'in K'si ve Atatürk'ün A'sı büyük harfle başlamıştır. Büyük harf kullanmamız gereken yerlerden bir tanesi de insan isimlerinin başına ya da sonrasına bir ünvan ya da saygı sözcüğü eklemişsek onlar da büyümesi gerekiyor. Örnek, dün Kaymakam Serdar Bey okulumuzu ziyaret etti. Bakın arkadaşlar, Serdar Bey, Bey'in B'si büyük başlamış değil mi? Bir de ne olmuş? Kaymakamın K'si de büyük harfle başlamış. İnsan isminin başına ya da sonrasına eklediğim ünvan, saygı ifadeleri büyük harfle başlayacak. Hayvanlarımıza da özel isim veriyoruz, öyle değil mi arkadaşlar? Onlara vermiş olduğumuz isimler özel isimdir. O isimleri de cümle içerisinde büyük harfle başlatmak zorundayız. Örnek, yarın Boncuğu veterinere götüreceğiz dediğimde Boncuğun B'si büyük harfle başlayacaktır. Arkadaşlar, ay ve gün adları, bakın burası önemli. Ay ve gün adları belirli bir tarihin içindeyse büyük harfle başlayacak. Ancak bir tarih vermemişse, sadece pazartesi, salı, çarşamba, Ocak, Şubat, Mart, Nisan şeklinde cümlenin içerisinde yer alıyorsa o zaman büyük harfle başlatmayacağız. Örnek, Cumhuriyet yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ilan edildi dediğimde Ekim'in E'sini büyük yazıyorum.
Ama alttaki örneğe baktığımda Cumhuriyet Ekim ayında ilan edildi dediğimde Ekim'in E'sini küçük yazdım. Cumhuriyet pazartesi günü ilan edildi dediğimde de aynı şekilde pazartesinin P'sini de küçük yazıyorum arkadaşlar. Yapı adları, yani bina adları, öyle değil mi arkadaşlar? Binalar yapılıyor, saraylar, köşkler ya da kuleler, kaleler yapılıyor. E bunların da bir ismi var. Onların isimleri cümlede büyük harfle başlayacak ama her kelimesi büyük harfle başlayacak. Örnek, Ağrı'nın Doğu Bayazıt ilçesinde İshak Paşa Sarayı bulunur dediğimde İshak Paşa'nın İ'si de büyük, sarayın S'si de büyük arkadaşlar. Gezegen ve yıldız adları, onlar da büyük harfle başlayacak arkadaşlar. Örneğin gezegenimiz dünyanın uydusu Ay'dır dediğimde dünyanın D'sini de büyük harfle başlıyorum. Ay'ın A'sını da büyük harfle başlıyorum. Altta bakın arkadaşlar, burası önemli diye bir not bıraktık. Ne diyor? Aynen okuyorum bakın. Dünya, güneş, ay kelimeleri gezegen anlamının dışında kullanılırsa büyük harfle başlamaz. Örnek, burası benim için dünyanın en huzurlu yeri dediğimde ben bir gök cisminden bahsetmiyorum ki. Neyden bahsediyorum? Ülkelerden bahsediyorum, yerlerden bahsediyorum, öyle değil mi? E, o zaman burada dünya diye bahsettiğim bir gezegen olmadığı için ne yaptım? Küçük harfle başladım. Yer adları da arkadaşlar büyük harfle başlayacak. Bu yer ta sokaktan başlayın. Sokak, cadde, mahalle, ilçe, il, ülke, kıta ne olursa olsun. Her biri büyük harfle başlayacak arkadaşlar. Örnek, ülkemiz Asya ve Avrupa arasında bir köprüdür örneğine baktığımda Asya'nın A'sı, Avrupa'nın A'sı büyük harfle başlamıştır. Bir başka maddemiz de yer adlarından sonra dağ, deniz, göl, ırmak, okyanus gibi kelimeler kullanıyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar? Biz her ikisini de büyük harfle başlatacağız. Örnek, Tuz Gölü dediğimde bakın tuzun T'si, gölün G'si de büyük. İç Anadolu bölgesi, İç Anadolu bölgesi, her kelime büyük harfle başlayacaktır. Mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak adları var, öyle değil mi arkadaşlar? Bunlar da kesinlikle ve kesinlikle her kelimesiyle büyük başlayacak arkadaşlar. Burası önemli. Bu arada bulvar ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ben size anlatayım. Caddenin biraz daha büyük olanı var değil mi? Biz o büyük caddelere ne diyoruz? Bulvar diyoruz. Örnekleri görelim. İçerenköy Mahallesi. İçerenköy'ün i'si, mahallenin m'si büyük. Muhtaroğlu Sokak. Muhtaroğlu'nun M'si de büyük, sokağın S'si de büyük. Buraya da dikkat ediyoruz arkadaşlar. Kurum, kuruluş, İş yeri adları, bunların da her kelimesi büyük yazılacak arkadaşlar. Örneğin milletin egemenliğini Türkiye Büyük Millet Meclisi temsil eder. Bakın ne yaptım? Bir kurum var ortada değil mi? Türkiye Büyük Millet Meclisi. Her kelimesi nasıl başladı? Büyük harfle başladı. Son maddemize geldik arkadaşlar. Bakın sokakta ya da okulda binaların içinde tabelalar ve levhalar var değil mi arkadaşlar? İşte o tabela ve levhalarda özel isim olup olmadığına bakılmaz. Her durumda büyük harfle başlaması gerekiyor. Dolmuş durağı diyoruz, öyle değil mi arkadaşlar? Bakın özel isim mi? Hayır, özel isim falan değil. Ama ne yapıyoruz? Her kelimeyi büyük harfle başlatıyoruz. Yazılı çalışmamıza yepyeni başlıkla devam ediyoruz arkadaşlar. Ne yapıyorum? Noktalama işaretleriyle ilgili sizlere bilgi aktarıyorum. Burayı da aynı şekilde dikkatle takip ediyorsunuz. İlk başlığımız nokta. Başlıyorum arkadaşlar. Nerelerde kullanıyoruz? Bir, cümlenin sonuna nokta konur. Örnek, hava güzel olunca herkes kendini sokağa atmış. Cümle bitti mi? Bitti. O zaman sonuna noktayı koyuyoruz. İkinci maddemiz neymiş? Bazı kısaltmaların sonuna konur. Neden bazı dedik? Çünkü biz tek bir kelimeyi kısaltıyorsak nokta kullanacağız. E birden fazla kelimeyi kısaltıyorsam, örneğin Türkiye Büyük Millet Meclisi, ben bunu kısalttığımda ne olur? T B M M. E burada nokta kullanacak mıyım? Hayır. Nerede kullanıyorum arkadaşlar? Tek bir tane kelimeyi kısaltıyorsam. Örnek, yarın Doktor Mehmet Ergün bir konferans verecek dediğimde doktoru kısaltmışım. Doktorda nokta kullanıyorum. Başka bir maddemiz, sayılardan sonra sıra bildirmek için de nokta kullanıyorum. Örnek, yeni şubemiz dördüncü Levent'te bin elli altıncı sokakta açılacak dediğimde, bakın ıncı diyorum değil mi? bin elli altıncı işte oradaki ıncı şeklinde söylememin sebebi noktadır arkadaşlar. Noktayı kullandığımız bir başka yer ise arkadaşlar tarihlerde kullanıyoruz. Gün, ay, yıl. Ne yapıyoruz? Aralarına nokta koyuyoruz. Öğretmenimiz sınavın on beş on iki iki bin yirmi dört tarihine ertelendiğini söyledi cümlesinde bir tarih var. Gün, ay, yıl arasına ne yaptım? Nokta kullandım. Başka nokta kullandığımız yerlerden biri de saat ile dakika arasına da nokta kullanıyoruz. Bakın çok önemli. Her yerde iki nokta kullanıldığını görüyorsunuz değil mi? Hayır arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Yazıda tek nokta kullanacağız. Örnek, arkadaşımla on sekiz, bakın nokta sıfır sıfır gördünüz değil mi? on sekizde buluşmak üzere sözleşmiştik. Burada bir şey dikkatinizi çekti mi arkadaşlar? Bakın sıfırları okumadım değil mi? Saatlerde sıfırlar okunmaz. on sekizde buluşmak üzere sözleştik şeklinde okumam gerekiyor.
Noktalama işaretlerine virgül ile devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın burası önemli. Odaklanarak dinlemeniz gerekiyor. Virgülü nerelerde kullanacağım? Evet, ilk maddemiz ne diyor? Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına virgül konur. Yani peş peşe bir şeyleri sıralıyorum sayarken. İşte bunların arasına virgül koyacağım. Örnek, arka bahçemizde zeytin, ceviz, badem ve incir ağacı diktik cümlesine baktığımda neler dikmişim? Bakın peş peşe sıralıyorum. Zeytin varmış, ceviz varmış, badem varmış, incir varmış. Ne yaptık? Aralarına virgül koyduk. Arkadaşlar V bağlacı var orada değil mi? Bağlaç varsa virgül yok. Bunu da unutmuyoruz. Hemen bir diğer maddeye geçiyorum. Birden çok cümlelerin birleşmesi sırasında cümleleri birbirinden ayırmak için de biz virgül kullanıyoruz. Örnek verelim bakalım. Yardımlaşmak önemlidir. Bu bir cümle mi arkadaşlar? Cümle değil mi? Bakın, yardımlaşmak önemlidir. Normalde ben bunun sonuna nokta koyarım, öyle değil mi? İstersek nokta koymayıp virgülle de devam edebiliyoruz. Bakın, yardımlaşmak önemlidir. Arkadaşlarımızla yardımlaşmalıyız dediğimde iki tane sıralanmış, peş peşe sıralanmış cümlenin arasına virgül koydum. Bir diğer maddemle devam ediyorum. Cümlede işi gerçekleştiren varlığı belirten sözcükten sonra. Yani şunu söylemek istiyoruz. O cümlede o işi kim yapmış onu belirtmek için virgül kullanıyoruz. Öğrenciler teneffüs zili çalınca çabucak bahçeyi doldurdu. Şimdi bahçeyi doldurma işi var, öyle değil mi? Bu işi kim yaptı arkadaşlar? Öğrenciler değil mi? İşte bakın, işi yapanın kim olduğunu belirtmek için ne yaptım? Öğrencilerden sonra virgül kullandım. Bir başka maddemiz geldi arkadaşlar. Neymiş? Tırnak içinde olmayan, başkasının cümlesini söyleyeceksem ve tırnak içine de almadıysam virgülle bunu yapabiliyorum. Örnek, öğretmenlik ömür boyu sürecek bir öğrenciliktir demiş Mustafa Kemal Atatürk. Bakın Mustafa Kemal Atatürk'ün sözünü aktarıyorum, öyle değil mi? İşte aktarırken tırnak içine almayıp da virgül de kullanabiliyorum. Bir başka maddemiz ne diyor? Kendisinden sonra onaylama ve reddetme sözü gelecekse. Mesela ne olabilir bu? Hayır, yok, asla, tamam, peki gibi onaylama ve reddetme kelimeleri var değil mi? Bu kelimeden sonra cümlede devam edecekse oraya virgül koyuyoruz arkadaşlar. Örnek, tamam bu kitabı bitirdikten sonra sana ödünç veririm cümlesine baktığımda ne yaptık? Tamamdan sonra virgül kullandık. Başka bir maddemize geçiyorum. Hitap için kullanılan kelimelerden sonra da virgül kullanıyoruz arkadaşlar. Hitap ne? Seslenme. Ne yapıyorum? Karşımda biri var ya da birileri var. Onlara sesleniyorum değil mi? Biz buna hitap diyoruz arkadaşlar. Örnek üzerinde görelim.
Gençler, henüz vaktiniz varken kendinizi geliştirmeye bakın. Örneğinde gençler diye hitap ediyorum, sesleniyorum, öyle değil mi? Ne yapıyorum? Virgül kullanıyorum. Evet, ne yaptık? Son maddeye geldik arkadaşlar. Sayıların yazılışında kesirleri göstermek için, hani matematikte öğrendik ya kesirli sayılar. Kesirli sayılarda virgül kullanıyoruz arkadaşlar. Örnek, dün akşam ateşim otuz sekiz virgül beş olduğu için acil servise gitmek zorunda kaldık. Örneğe baktığımda orada bir kesirli bir sayı var, öyle değil mi arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Virgül kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, ne yaptım? Senaryolarda yer alan kelimeleri aldım. O kelimelerin köklerine ve eklerine nasıl ayrıldığını işte o örnekler üzerinden size aktarıyorum. Şimdi ilk örneğimize bakıyorum. Dillere diye bir sözcüğüm var elimde. Ben bunun köklerini ve eklerini ayıracağım. Ne yapıyorum? En baştan başlıyorum. Di diye bir kelime var mı? Yok. Pekala dil diye bir kelime var mı? Var. Pekala dillere deyince anlamca bağ devam ediyor mu? Ediyor. E o zaman demek ki ben bu kelimenin ne yaptım? Kökünü buldum. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Dil diye bir kökümüz var. Pekala bundan sonra ne gelmiş buraya? Dille diye bir şey var mı? Yok. Diller diye bir kelime haline getiriyoruz, öyle değil mi? O zaman ler diye bir ek almış. E sonra ne olmuş? Bir tane daha ek almış. E eki almış. Burası kök, ler, ek, e, ek. Aynen böyle yapıyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki sözcüklere de aynı bu şekilde ne yapıyorum? Kök ve ekini ayırıyorum arkadaşlar. Zamanlar sözcüğüne baktığımda arkadaşlar zaman diye bir kelimenin olduğunu görüyorum. Hemen yazıyorum. Evet, zaman diye bir kelime olduğu zaman ne diyeceğim buna ben? Kök diyorum. Zamanlar diye bir ek almış. Onu da anlayabiliyoruz, öyle değil mi? Zaman, zamanlar. Lar diye bir ek almış. E o zaman ne diyorum? Lar, ek. Padişahın. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Padişah diye bir kelimenin var olduğunu görüyorum. Padişah. Sonra ne olmuş? In ekini almış. E padişah kök, ın ek. İstekle sözcüğüyle devam ediyorum. İstekle sözcüğüne baktığımda is diye bir şey anlamsız. İst diye bir şey yine anlamsız. İste diye bir kök buldum, öyle değil mi arkadaşlar? İstemek kökünü buldum. E o zaman bunun kökü neymiş arkadaşlar? İste köküymüş. İstemek fiilinin köküymüş. Sonra ne olmuş? İstek biçimini almış. E ne oldu? Köke bir K harfi şeklinde ek gelmiş. Bunu da yazdım. İstekle. Sonra da L diye bir ek almış. Bunu da hemen ne yapıyorum? Belirtiyorum ek olduğunu. Yüzümü sözcüğüne bakıyoruz arkadaşlar. Yüz diye bir kök olduğunu gördüm. Sonra yüzüm. Kimin yüzü? Benim yüzüm. Yüz kök, yüzüm ek. E sonra ne olmuş? Yüzümü. Sonra da ü eki almış. Bunu da ne yapıyorum? Ek diye belirtiyorum. Köyün sözcüğüne bakıyorum.
Köy diye bir kelimenin var olduğunu görüyorum. E köy ne o zaman? Benim köküm. Köke ne gelmiş arkadaşlar? Köyün şeklinde ün eki gelmiş. Bunun da ek olduğunu belirtiyorum. Nefesim. Nef diye bir kelime yok. Nefe yok. O zaman ne var? Nefes var değil mi arkadaşlar? Onu yazıyorum. Peki nefes kök. Nefes köküne hangi ek gelmiş arkadaşlar? Nefesim. Kimin olduğunu söyleyen bir ek gelmiş. Bunu da belirtiyorum, ek. Son örneğimizi yapıyorum. Dağları. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Önce kökü buluyoruz değil mi? Dağ kökünü buldum. Burası kök. Sonra ne oldu? Dağlar diye bir lar eki geldi. Öyle değil mi arkadaşlar? Ların da ek olduğunu belirtiyorum. Sonra dağları ı şeklinde bir ek daha geldiğini görüyorum. Evet, ne yaptık arkadaşlar? Köklerine ve eklerine ayırmayı birlikte öğrendik. Evet, biz ne yaptık biliyor musunuz aynı zamanda arkadaşlar? Bu kök ve ek ayırmanın tamamlanmasıyla yazılı çalışmamızı tamamladık.
Hocam çok güzel bitti galiba.
Evet Murat, son örneğimle birlikte ne yaptık? Yazılı çalışmamızı tamamladık. Bu videoyla arkadaşlar sınava girerlerse harika sonuçlar alacaklar Murat.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımıza ben şimdiden başarılar diliyorum. Hocam kanalımızı takip etmeyi, bu videoyu beğenmeyi ve bu videonun altına hocam kaç aldıklarını yazmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.